Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdülkadir Ertan. Bugün sizlere YouTube videonuza nasıl kapak fotoğrafı koyabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle Chrome'a giriyoruz. Yeni sekme açayım arkadaşlar. Arkadaşlar buraya istediğiniz bir resmi yazabilirsiniz. Ben bildiğiniz gibi en son Dream League 2021 videosu attım. Ona bir kapak fotoğrafı yapmadım daha önceden. Şimdi sizinle beraber yapacağım. Dream League 2021 ben daha önceden yazdığım için çıkıyor. Dream League 2021 seçeneğine tıklıyorum. Arkadaşlar sonra şuradaki görseller bölümüne tıklıyoruz. Şurada gösterilen tıklıyoruz. Arkadaşlar buradan bir kapak fotoğrafı seçeceğim şimdi. Arkadaşlar mesela şu güzel görünüyor. Gareth Bale'in olduğu bir kapak fotoğrafı. Bunun üzerine basılı tutup resmi indir seçeneğine tıklıyoruz. Arkadaşlar sonra ben bunun üstüne bir resim daha eklemek istiyorum. Bildiğiniz gibi benim Dream League 2021 oyununda kaptanım Luis Suarez. Luis Suarez'in bir resmini eklemek istiyorum. Daha önceden arattığım için çıkıyor. En üstte, en üstlerde. Luis Suarez'in bir resmini seçeceğim şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bu resmi beğendim ben. Şimdi üstüne basılı tutup bunu da indiriyorum. Arkadaşlar şimdi bunu çıkıp en baştan Google'a girip buraya remove nokta BG yazıp arama seçeneğine tıklıyoruz. En üstte Remove Image Background yazıyor arkadaşlar. O seçeneğe tıklıyoruz. Arkadaşlar yani bunu yapmayabilirsiniz. Ben arka planın görünmesini istemediğim için bunu yapıyorum. Upload image, yani Türkçe'ye çevirirsek fotoğraf yükleniyor seçeneği var. Ona tıklıyoruz. Sonra hangi fotoğrafın arka planını yok etmek istiyorsak, ben şu Luis Suarez'in fotoğrafının arka planını yok etmek istiyorum. Şimdi arka planı gidiyor. Arka planı gitti. İndir seçeneğine tıklıyoruz. Resim indirildi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu iki resmi herhangi bir fotoğraf uygulamasında birleştirebilirsiniz. Yani belli bir uygulama yok bunun için. Ben hemen birleştirip geliyorum. Arkadaşlar ben resmi hazırladım. İki resmi birleştirip üzerine bir de metin ekledim. Şimdi eklerken göreceksiniz siz de. Arkadaşlar YouTube Studio'ya tıklıyoruz. YouTube Studio'ya. Benim son attığım video Dream League olduğu için en üstte çıktı. Hangi videoya kapak fotoğrafı koyacaksanız o videoya tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar şu size gösterdiğim sağ üst tarafta bir kalem işareti var. Ona tıklıyoruz. Sonra aynı kalem işareti bu defa sol üst tarafta. Ona da tıklıyoruz. O işarete de tıklıyoruz. Sonra burada arkadaşlar küçük resmi değiştirmek için, yani videoya girmeden önce göreceğiniz resmi değiştirmek için burada videodan kendi çıkarttığı resimleri gösteriyor alt tarafta. En sol tarafta özel küçük resim yazıyor arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. Sonra benim son yaptığım fotoğraf. Arkadaşlar burada Luis Suarez'i ekledim. Arka planı yok gördüğünüz gibi. Ve burada DLS 2021 ilk 4 maçım diye bir de metin ekledim. Bunu tıkladım. Şimdi seç seçeneğine tıklıyorum. Üst tarafta seç yazıyor. Oraya tıklıyorum. Sonra kaydet yazıyor. Oraya tıklıyorum yine aynı tarafta. Arkadaşlar şu anda değişti. Hemen bir bakalım. YouTube'a giriyorum.
Buradan kanala giriyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapak fotoğrafım değişmiş son videomun. Yani siz de böyle istediğiniz videonuza kapak fotoğrafı ekleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.